Sevgili dostlar, e, merhaba. E, dün yani e, on yedi Ekim iki bin yirmi üç insanlık tarihine kara bir sayfa olarak geçti. Kara bir sayfa olarak geçti. İnsanlık tarihinde kara sayfa çoktur ama böylesi azdır. E, gerçekten insanlık utandı. Melekler utandı, gökler yerler utandı bence. E, çünkü dün hastane olduğu bile bile e, İsrail güçleri e, hastaneyi havaya uçurdular. Ortaya çıkan görüntüler, e, ben bir kısmına e, baktım, inanın e, daha fazlasına bakamadım. Yani sokakta bir hayvan olsa, bir kedi olsa, bir köpek olsa, bir kuş olsa yüreğiniz parçalanır. Bu bir insan. <clears throat> Karşınızdakiler insan, çocuk, ihtiyar. İşin vehameti şu, e, El Ehli Arap Hastanesi, vurulan hastanenin ismi bu. El Ehli Arap Hastanesi. Ama Gazze'de artık hastaneler hastane olmaktan çıktı. Ee, yani doğru düzgün e, sağlık hizmeti veremiyorlar. Bu hastaneler, Şifa Hastanesi de böyle, El Ehli de böyle. Ee, evlerinde barınamayan fakir, fukara veyahut da düşkün, gidecek yeri olmayan, e, aracı e, olmayan, yürüyecek takati olmayan ailelerin gelip sığındığı yerler bunlar. Yani bir yanda hastalar var, bir yanda da hastanenin etrafında e, binlerce insan e, evlerimiz bombalanır, sokaklarımız bombalanır korkusuyla hastanenin bahçesini vesaire her yeri doldurmuş vaziyetteler. Yani Gazze'deki e, hastanelerdeki yirmi üç kadar e, hastane olduğunu e, görüyoruz. E, bunlar e, insanların gelip sığındığı yerler. Çünkü hayvan olsa gelip hastaneyi bombalamaz, okulu bombalamaz düşüncesiyle gelip oraya sığınıyorlar insanlar. Olaylar bitinceye kadar e, orada geceliyorlar, gündüzlüyorlar. İşte bu hastane vuruldu. E, kayıpları artıran e, faktörlerden biri de bu. Ve elbette hastalar, kaçamayacak insanlar, e, savaşın ortasında e, uzvu olmayan veyahut da ağır hasta insanlar, bunlar vuruldu. El Ehli Arabi Hastanesi Baptist Kilisesi tarafından aslında işletiliyor. Sahibi de e, Anglikan Evangelist bir e, kilise olan, Piskoposluk e, Kilisesi olan Baptist Kilisesi hem sahibi hem de işletmesini yapan e, kurum diyelim. E, aslında Gazze'de çok fazla Hristiyan yok ama bu bir hayır kurumu olarak zamanında yapılmış on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir kilisenin e, hastanesi.
Ama artık Hristiyan Müslüman ayrımı da yapmıyor e, maalesef İsrail. E, ve <clears throat> canlı ne görürse e, onu vuruyor. Nitekim Hristiyanlardan da çok ciddi tepki vardı. Ürdün merkezli bu e, kilise İsrail'in e, bütün Arapları yok etmek istediği şeklinde bir açıklama yapmışlardı. E, yalnız dünkü saldırı sadece hastaneyle sınırlı bir saldırı değil. E, on yedi Ekim'in sabahında İsrail güçleri, İsrail uçakları bir okulu vurdu. Bir okulu vurdu. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir okulu vurdu ve bu okulda El Megazi mülteci kampındaki bir okul bu. Yine altı kişi hayatını kaybetti. Bunların içinde Birleşmiş Milletler görevlisi, e, <coughs> insani yardım görevlileri de var. Yani sabah okulu vuran İsrail akşamında hastaneyi vuruyor. Yine başka bir e, sıkıntı, Refah bombalaması. İsrail çağrıda bulundu biliyorsunuz. Kuzeyde durmayın, güneye geçin. İşte ben kuzeyde Hamas'la işte çarpışacağım, çatışacağım. Sanki gidecek yer varmış gibi. Gazze dediğiniz yerin yani e, hepsi ne kadar ki bunun kuzeyi olsun, güneyi olsun. Kuzeyi olsun, güneyi olsun. Ya adamı evinde vuruyorsun, evin öbür balkonuna geç diyorsun. Yani bu çok anlamlı bir şey değil. Neyse, e, insanlar güneye gidin diye adeta sürü e, yönlendirir gibi yönlendirildiler. Ve yüz binlerce insan güneye gitti. Ama ne yaptı bu sefer İsrail Hava Kuvvetleri? E, güneye geçen e, Filistinlileri Refah bölgesinde vurdu. Yani gidin orada güvenli olursunuz diyorsunuz, orayı da vuruyorsunuz. Adam hastaneye sığınıyor, hastaneyi vuruyor. Okula sığınıyor, okulu vuruyor. Yani e, kaçacak herhangi bir yer bırakmıyor. Bunu da garipsemiyoruz. Neden garipsemiyoruz? Ne demişti İsrail Savunma Bakanı? Demişti ki bunlar e, insan hayvanlar. İnsansı hayvanlar mı diyelim? İnsan hayvanlar. Yani e, insan gibi görünüyorlar ama bunlar hayvan, canavar. O yüzden biz de böyle davranacağız. Bütün kuralları kaldırdık dedi. Ordu için bütün kuralları kaldırdık dedi. Anladığımız o ki bütün insanlık kuralları kaldırılmış görülüyor. İnsanlık kural, kurallarının hepsi kaldırılmış görünüyor. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog da ısrarla kendisine yöneltilen sorular karşısında bunu aldı ve dedi ki Gazze'deki herkes dedi bu Hamas'ın yedi Ekim saldırısından sorumludur.
yedi Ekim saldırısından sorumludur Gazze'deki herkes. Ya arkadaş, ha, o eylemden Hamas'ın bütün üyeleri bile sorumlu olmaz. Neden? Çünkü eylemin hani hukukta bir şahsiliği vardır, suçun şahsiliği diye bir şey vardır. Suçun şahsiliği diye bir şey vardır. Yani iki virgül üç milyon insan, altı yaşındaki çocuk senin Hamas'la kavgandan niye sorumlu olsun? İsterse o çocuğun babası Hamaslı olsun. Neden sorumlu olsun? İsterse Hamaslı'nın karısı olsun. O niye sorumlu olsun? Suçun şahsiliği diye bir ilke vardır. Ve medeni e, insanlar suçluyla suçsuzu ayırır, ayırabilir. Bu bir ahlaki ve fiziki güç meselesidir. İsrail o gücü gösteremiyor. O yetkinliği gösteremiyor. Bence Yahudiler için de utanç verici davranışlar sergiliyor. Bu davranışları her Yahudinin de kabul edebileceğini açıkçası zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Ee, ve dün mesela yaşanan hadiseleri e, okumak, e, doğru okumak istiyorsanız aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı e, e, Ben e, Gvir diye bir kişi var. Bu şahıs aşırı sağcı, aşırı Yahudi sağcısı bir kişi. Bu diyor ki, bir Twitter mesajı atıyor. Ee, şunu söylüyor. Gazze'ye diyor girmesi gereken tek şey bir gram insani yardım bile değildir. Ama hava kuvvetlerinin yüzlerce ton patlayıcısıdır. Bizden diyor Gazze'ye bir gram dahi insani yardım gitmez. Sadece hava kuvvetlerinden yüzlerce ton patlayıcı gider. Ya insani yardım insan olandan gider. İnsani yardım insan olandan gider. İnsani yardım yapan kendisi kazanır. İnsan olur. İnsani davranmayan da insanlıktan çıkarır kendisini. O nedenle bu dönemde İsrail'deki işte liberal, e, sol, e, hümanist, efendime söyleyeyim, gerçek dindar insanların bu durumu görmesi gerekir. Yapılan şey bir kara lekedir. İnsanlığa bir kara lekedir. Ama aynı zamanda İsrail halkına ve İsrail devletine de bir kara lekedir. Ben e, görüntüleri görünce adeta canlı canlı yaşadık, içinde yaşadık. E, geceleyin doğru düzgün uyumadım olaylar, hadiseler nedeniyle. E, Açıkçası kahroldum. Çok üzüldüm. Yani bir Müslüman olarak veyahut da işte e, Filistinlilere e, komşu e, bir devletin insanı olarak değil sadece veya e, Osmanlı torunu bir insan olarak değil sadece, bir insan olarak, bir insan olarak çok utandım, sıkıldım, üzüldüm, kahroldum. Sadece bir insan değil, bir canlı olarak bunları içimde, ruhumda hissettim. Yani bir köpeğin arkasına kuyruk takıldığında veya bir arabaya bağlanıp eziyet edildiğinde e, çok kötü oluyorum. Bunlar beni etkiliyor ve bununla da işin açıkçası gurur duyuyorum. Bu insan olmanın bir belirtisidir, emaresidir. Bu tür zamanlarda insan olmayı kaybetmemek lazım. Yani Filistinlinin acısını içinizde hissetmeniz lazım. Ama bunu yaparken de e, diğer cenahtaki insanlardan da e, ne, nefret veyahut da onları insanlık dışına iten bir duyguya da sürüklenmemek e, gerekiyor. Evet, e, olay oldu. Olay olduktan sonra tabii ortalık karıştı. İsrail hemen e, haberim yok, nerede, kim yapmış moduna girdi. İsrail Savunma e, Güçleri e, Sözcüsü efendim e, önce haberimiz yok dedi. Daha sonrasında ise biz yapmadık, muhtemelen bunu İslami Cihat'ın bir roketi yapmıştır dediler. Yani onların iddiasına göre İslami Cihat bir roket göndermek istedi İsrail'e fakat bu kısa düştü, hastaneye geldi dediler. Ama e, İsrailli yetkililerin açıklamaları işin açıkçası biraz kıvırtma e, modunda gerçekleşti. Yani ilk dakikadan itibaren İsrail çıkıp bir özgüvenle bunu biz yapmadık diyemedi. E, I D F temsilcisi, sözcüsü çıktı. Haberim yok, ne olmuş, Allah Allah, hay Allah falan moduna girdi. Küçücük bir yer, nasıl haberin yok? Nasıl haberin yok? Hastane vuruluyor. Hastane vuruluyor yani. Koca bina vuruluyor. Onca insan ölüyor. Senin nasıl haberin yok? Başka devlet yapsa haberin olur ya. Gaz sızıntısı olsa patlasa yine haberin olur. Nasıl haberin yok? Haberin var. Ve nitekim e, İsrailli bir danışman da önce bir mesaj attı, sonra sildi. Sonraki açıklamalar e, efendime söyleyeyim e, tamamıyla böyle işi cıvıtan e, açıklamalardı. Görüntüleri sildiler. E, patlama görüntülerini sildiler kendi ellerindeki. Ama mevcut görüntüler ve ses kayıtlarına bakıldığında bunun bir İsrail füzesi olduğu, İsrail bombası olduğu <coughs> uzmanlarca söyleniyor. Teknik soruşturma istiyor Avrupa cenahı Almanya. Zaten Avrupa ve Amerika kınayamadı İsrail'i.
İsrail'i kınayamadılar. Ya bir araştırılsın, bir bakılsın falan gibi. Batı medyasını yakinen izliyorum. Gördüğüm şu, olayın başından itibaren işte ölü sayısını az gösteriyorlar. İşte yüz kişi öldü, iki yüz kişi öldü diyenler var. Bazı gazeteler hastaneden bir tek kare birinci sayfasına taşımayan gazeteler var. Daily Telegraph gibi. Daily Telegraph gibi. Tamamen İsrail yanlısı bir yayın yapıyor. Bir kare ko- koymadılar. Onun yerine işte Hamas rehine almış, onun annesi babası onu koyuyor. Hamas cehennemi, Hamas cehennemi. Yani iki haftadır aynı şeyi çeviriyorlar. Ee, Batı medyasının konuya yaklaşımı da e, maalesef e, böyle. Evet, e, hastane saldırısının etkileri konusunda bir iki kelam daha edeceğim ama onu e, bir sonraki yayına bırakalım, çok uzatmayalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.